Üçüncü tema: Duygular. Sözcüklerin gücü. Evsiz adam, kaldırımda yankılanan topuk seslerinden insanların acelesi olduğunu anlıyor. O kadar aceleleri var ki hiç kimse önündeki para kutusuna tek kuruş atmıyor. Oysa önüne üstünde körüm, teşekkürler yazan küçük bir karton koymayı da ihmal etmemişti. Birden yabancı bir ses, "Buraya başka bir şey yazmama izin verir misiniz?" diye soruyor. Evsiz adam, "Buyurun" diye yanıtlıyor. Yabancı adam bir şeyler yazıp gidiyor. Hemen sonra ilk metal paralar da kutuda şıngırdamaya başlıyor. Tink, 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 tink. Bir daha, bir daha. Evsiz adam, kartonumun üstüne ne yazmış olabilir ki diye düşünmeye başlıyor. Yabancı kartonun üstüne şunu yazmıştı. Bahar geldi ama ben göremiyorum. Yoldan geçenlerden bazıları, "Bahar geldi ama ben göremiyorum" sözlerini okuyunca çiçeklenmiş ağaçları hayal ettiler. Kimileri ilk çileklerin şekerli tadını dudaklarında hissetti, kimileri ise kırlangıçların ezgili cıvıltılarını duydu. Bazı sözcükler, bazı çok basit sözler bizi bir yolculuğa çıkarır, bir rüyaya davet eder. Belli kokuları, tatları, sesleri, duyguları çağrıştırır. Sözcükleri şairler kadar sevebiliriz. Onları saygı ve incelikle kavrayabilir, zevkle ve açıklıkla bir araya getirebilir, mutluluk ve keyifle onların tadını çıkarabiliriz. Sözcükleri, neşe ve üzüntüleri, kederleri, umutları ve hayal kırıklıklarını, öfkeleri ve aldatılmışlıkları, aşkları ve arkadaşlıkları, yaraları ve acıları, insan duygularının gizemlerini anlatmak için kullanabiliriz. Brigitte Labbe, Michel Piche. Söz ve Sessizlik. Çeviren Azade Aslan.